Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Herkese günaydın. Yepyeni bir haftadan, yepyeni bir videodan karşınızdayız.
Günaydın.
Ne yapıyoruz Sümeyra bugün?
Bugün ne yapıyoruz? Şey çekiyoruz.
Bugün iş ortağımız Kale Ekomar'a geldik.
Evet.
Buradaki markette bugün bir video çekeceğiz. Yeni bir konsept ayarladık. Konseptimiz şu şekilde:
90 saniyede en pahalı ürünü kim alır?
en pahalı ürünleri kim alır?
Ürünleri. Aynen.
Aynen, sepeti dolduracağız.
Sepeti dolduracağız.
Yani her üründen bir tane alma şansımız var kurallara göre. Her üründen bir tane alınacak.
90 saniyede.
Bir tane joker ürünümüz olacak arkadaşlar. Bu joker ürünü 90 saniye başlamadan önce karşı taraf, mesela Sümeyra gidecekse ben söyleyeceğim.
Bulan. <laughs> Bulan
Son dakika hemen söyleyeceğim. O ürün artı 100 lira.
artı 100 lira.
Yani ürünün mesela atıyorum bir hobi olabilir, bir şey olabilir. Ürünün değerinin ne kadar olduğu önemli değil.
Evet.
O ürünü alıp sepetine koyarsa en son kasaya gittiğimizde onun bir 100 TL ücreti olacak. Onun için biraz vakit kaybettirmeye çalışacağız birbirimize.
Evet.
Şimdi
Onu bulacağım derken pahalı ürünleri alamayacak.
aynen.
<laughs>
Yani her şeyden bir tane alınacak. Sepetlerimizi en son karşılaştıracağız. Sümeyra mı daha pahalı ürünler aldı 90 saniyede, yoksa ben mi pahalı ürünler aldım? En son kasada göreceğiz. Eğlenceli bir video olacağını düşünüyoruz. Hep beraber çekelim. Bu arada Kırıkkale'deki Kale Ekomar'a işbirlikçimize bize yardımları için teşekkür ederiz.
Evet. Evet. Teşekkürler.
Sümeyra'nın 90 saniyesi başlıyor.
Evet. Hayır, ilk ben de taş kağıt makas yapacaktık ya.
İyi öyle, tamam. Hadi. O zaman taş kağıt makas oynuyoruz.
Artık kendime güveniyorum.
Bir kere.
Evet. Bir kere mi?
Bir kere. Taş, kağıt.
Hayır, dur dur.
Taş, kağıt, makas. Aa, sen başlıyorsun. Hadi 90 saniyesi Sümeyra'nın başlıyor.
Tamam, ver.
Joker ürünü söylüyorum. Naftalin. Başla.
Naftalin ne nerede o? Naftalin dedi ya, naftalin dedi ya. Bir tane şunu alayım. Alamadım. Bir tane de şunu alayım. Ortam beni izliyor ama. Neyse dur. Çok pahalıymış. Bir tane şunu alayım. Şunu alayım. Sürem ne kadar? Sen bana bir de onu söyle.
45 saniye Sümeyra Hanım.
Aa, hepsinden birer tane değil mi? Şunu alayım.
Evet. Kurallara uyuyoruz.
Şunu alayım. Ne kadar kaldı?
22 saniye.
Naftalin mi dedi o?
Evet, Joker artı 100 TL demek.
Naftalin? Ah, naftalin.
Bulduk.
<laughs> Ne alacağım? Şundan alayım. 20 lira 20 liradır.
Son 2 saniyemiz bitti.
Tamam dur. Ama bunları aldım elime.
Elimizdekileri bırakalım.
Tamam. Bunu da aldım. Tamam. Bitti benim. Aynen. Tamam. Şimdi arabayı Mustafa'ya vereceğim. Ve bitti. Memnun kaldım aldığımdan.
Kasaya doğru.
Gidiyorum. Aha! <laughs> O gördü aldıklarımı.
Arkadaşlar şimdi Sümeyra ve kameraman içeride çekim yapıyorlar. Nasıl geçti bilmiyorum. Dışarıda onların aldığı ürünleri görmemek için bekliyorum. Şimdi sesleri geliyor. Alışveriş bitti. 90 saniyesi. Kasadan geçiyorlar. Ne kadar ürün olduğu, ne kadar pahalıya ürünler aldığını bilmiyoruz. Şimdi hep beraber göreceğiz. Bizim süremiz başlayacak.
Bunu da aldım. Bu da. Tabii en pahalı.
Çeyrek altın.
Aynen. Şunu niye aldım bilmiyorum ama. Şu da Mustafa'nın Joker ürünüydü. Bunu saymayacağız. Bu artı 100 lira olacak.
Tamam.
Şöyle ben
Naftalin dedi o.
Okutmuyoruz onu değil mi?
oraya alayım.
Aynen, okutmayacağım bunu. Ne kadar? 443. Bence iyi almışım. <laughs> 90 saniyede.
Evet, tebrik ediyoruz.
Tamam. Benim alışverişim bitti.
Nasıl geçti Sümeyra?
Mustafa'nın çok güzeldi bence.
Bakayım mı fişe?
Hayır, <laughs> hayır.
<laughs>
Mustafa'nın Joker ürününü söylüyorum.
Dur, 90 dakika başlayacak o. Nasıl geçti? Kasadan geçirdiniz herhalde.
Geçtik. Fişimi de aldım. Güzeldi benim.
Yetiyor mu 90 saniye?
Yani.
O zaman başlayalım mı?
Joker ürününü söyleyeyim mi?
Dur sen şu tarafa geç, kaçmamız rahat olsun.
Söyleyeyim mi? 90 saniyeyi de ayarla hemen.
Hadi bakalım, çok heyecanlı.
Cezerye.
Cezerye mi?
Cezerye.
3.
Şundan.
Cezerye mi?
Cezerye.
Tirebolu ucuz oluyor. Dur en pahalısından al. Şurada dursun. Yok Mariel daha.
Ayşeke. Çocuk bezi pahalı oluyor. Çocuk bezi. Bir tane şundan alayım. Çocuk bezi, çocuk bezi. Cezeriye nerede bu arada?
Kaç dakikası, kaç saniyesi kaldı? Sanki bununki benimkinden uzadı gibi.
Cezeriye. Cezeriye ne tarafta?
Son 35 saniye Mustafa Bey.
35 saniye mi? Allah! Cezeriye'yi bulamayacağız. Bunu alayım.
Onu alıyor ya.
Son 10 saniye Mustafa Bey.
10 saniye mi?
Evet. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
4, 3, saymam. Bir tane, bir tane.
Bir, hayır.
Bir tane ne aldın? Ne doldurdun? Bu ne?
O.
Tamam, bu ne?
Oh. Bu yere düştü de.
Ha, o bulaşık deterjanı. Tamam, elinde kalan oluyor zaten.
Hayır. Tamam.
İyi bir alışveriş yaptı yine ha. Yani şu an biraz bir...
Bez düşmüş bezi. Sayamam.
Tamam, ben elimde kalanı saydım. O
Öyle mi?
Aynen.
düşmesi önemli değil, aynen. Bunun arabası daha çok doldu ama ya.
Cezeriye'yi alamadım. Cezeriye neredeydi ya?
Abi etrafında hiç var.
Ciddi mi diyor?
Cezerye buradaydı. Ama ben senin naftalini buldum.
Ciddi mi? Buldun mu anahtarını?
Söyleyebilirim artık.
Selam.
Arkadaşlar alışverişim bitti. 90 saniye.
Bunu aldı ya. 10, 10.
Sümeyra'nın söylediği joker ürünü bulamadım. Bulamadığım için 100 liram yok.
Eksi 100.
Ama çok şey aldım. Bakalım inşallah geçeceğiz.
Bunu ben de aldım.
Öyle mi? Bakıyorum en pahalı bu. Hangisiyse onu almayacağım.
Değil, o değil.
Öyle mi?
En pahalısı o, ben aldım.
Fairy mi? Bulamadım.
Fairy'ydi, Fairy Platinum'du.
Temizlik malzemeleri de en pahalı hangisi olduğunu bilemediğim için mecbur elime ne geldiyse onu aldım.
Ya un.
Hem de 10 kilo un. <laughs>
Ben gittim deterjanla direkt Bingo aldım.
Sümeyra. Şu kaç? Bunu sırtıma yükledim. 10 kilo. Ariel. Normalde pahalı muhtemelen. Bir tane çayım. Ve son.
Çeyrek aldı.
<laughs> Hadi bismillah.
İnanmıyorum.
Tamam ben bakmayayım, sen çıkart sıra.
Bir dakika.
Dur.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Gel gel gel, biz bakmayalım gel.
Hayır hayır. Tamam, bir dakika bir dakika.
Anladın diyeceğim. <laughs>
Ya, değil mi? Anladın mı? Benim fişim burada 443.65 artı 100 lira koy. 543.65. Seninki de 543.50. 15 kuruşla ben kazandım.
Ciddi mi diyor?
<laughs> Bu da senin fişin. Bana artı 100 koyacaksın naftalinden dolayı.
Getir. Aynen. Joker ürünü.
Aynen.
Kaç Sümeyra?
443.65. Ya 15 kuruşla ben kazandım.
543. Hadi ya.
15 kuruş.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> İyi ki o eldiveni almışım.
Ya bir çikolata alsam geçiyordum ya.
Cezerye'yi bulsaydım geçiyordu.
Sümeyra sen...
Cezerye de oradaydı.
Tamam da sen ne aldın bunlardan daha büyük?
Bak benimkiler de burada hep.
Bakın al sen de buna bak.
Naftalin kaçardı lan.
Senin aynen. Senin zaten Ariel 100 lira.
Çocuk bezi falan almış.
Ben Molfix aldım. Sen ne aldın? Sen natural almışsın. Benimki 85, seninki 50 lira.
Ya şunu var ya, eğer bunu değil de Fairy'yi alsam geçiyorum ya.
Bunu Feyre alsaydı almıştı.
Fark atıyor aynen.
Ulan keşke şuradan gelirken bir tane çikolata bari alsaydım ya.
Neyse, kazananı tebrik etmek gerekiyor.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
İyi denk geldi vallahi. <laughs>
Teşekkürler.
Arkadaşlar çok üzgünüm. Eğer aradaki fark böyle var ya. Yani 5 lira 10 lira olsa anlayacağım.
<laughs>
Ya şuna bir bakar mısınız ya?
Ne kadar? Benim artı 100'üm var. Onu buraya geçmemiştik joker ürünü.
45 kuruş değil mi?
65, seninki 50. 15 kuruş.
15 kuruş, 45 bile değil.
15 kuruş. 15 kuruşla ben kazandım.
Ya oradan bir tane şu küçük şeker alsam, <laughs> 1 liralık şeker alsam geçiyorum ya, 45 kuruş nedir?
<laughs>
Harika.
Tebrik et. <laughs> Güzel bir alışverişti.
Vallahi tebrik ederim. Yani işte Joker ürünü bulamamak beni mahvetti.
Evet.
Joker ürün benim çok dakikamı yedi bir de.
Sen çok dolaştın.
Hani onu bulayım onu bulayım diye.
Bir de etrafında sürekli gittin. Tam ortada.
Şimdi biz bu marketin şeyini bilmiyoruz, düzenini bilmiyoruz.
Sen etrafında.
Daha önceden gelip buraları kontrol etmedik. Aniden girdik. Onun içinde yerlerini bilmediğimiz için daha eğlenceli oldu aslında, böyle oldu.
Güzel oldu. Benzer ürünler aldık ama senin aldıkların bence benimkinin biraz daha önündeydi, değil mi Mert?
Aynen.
Evet. Fişleri bir görebilir miyiz? Mustafa Bey.
Bana artı 100 ekleyeceksin.
543,5.
Joker ürünü var.
Aynen.
Naftalini geçmemişler.
Aynen. O joker olduğu için onu geçmedik. 15 kuruş. Neyse geçmiş olsun. Olur böyle şeyler.
Sağ olasın.
Robot süpürgeyi hazırla.
<laughs>
Şey olsun böyle, hem silen hem böyle mop vakum olsun.
Oh.
Şami olsun. <laughs>
Arkadaşlar biz gerçekten bu videoyu çekerken eğlendik.
Beyaz olsun.
Umarım siz de eğlenirsiniz. Eğlenceli bir video oldu.
Aynen.
Bu arada Kırıkkale'den selam olsun. Kapatalım mı artık videomuzu?
Kapatalım.
Bu haftalık bizden bu kadar.
Mert'e de teşekkürler.
Tabii kameraman.
Sedat'a da teşekkürler.
Rica ediyoruz.
Mert'e de teşekkürler.
Kameramanım çekimlerimizi yapan bugün Mert vardı.
Evet.
Ona teşekkür ederiz. Eline koluna sağlık. Bu haftalık bizden bu kadar.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.
Haftaya görüşürüz inşallah.